Sevgili gençler, 9. sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde 6. haftanın konu ve kazanımını işleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu haftanın konusu insan ve göç kazanımı diyoruz. Ders kitabımızda sayfa 50 ile 55 arasındaki ilk çağda göçler ve ilk çağda tüccar kavimler konusunu burada sizle beraber işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Ana başlığımız F, ilk çağda göç hareketlerine bakalım arkadaşlar. Sevgili gençler, insan toplulukları iklim değişikliği ve savaşlar gibi bir takım sebeplerden dolayı kitlesel anlamda göç etmek zorunda, yerini değiştirmek zorunda kalmıştır. İlk olarak insan toplulukları buzulların erimesiyle Kuzey Kutbu'ndan güneye doğru göç etmişler. Havalar ısınmasıyla beraber ise tekrardan kuzeye doğru bir göç hareketi içerisine girmişler. Afrika'nın kuzey kesimlerindeki kuraklıktan kaçan insanların Nil Vadisi'ne yerleştikleri, göç ettikleri bilinmektedir arkadaşlar. Şimdi göç hareketlerine bakarken ilk başta birincisi Ege göçleri diye bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Ege bölgesinde özellikle İlliryalılar veya Dorlar, bunlardan bahsedeceğiz. Mesela ilk çağdaki en büyük göç hareketi milattan önce 8. yüzyıl sonlarında başlayan Ege göçleri olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bu göçlerin başlama sebebi Doğu Avrupa'da yaşayan kavimlerin kıtlık nedeniyle geçim imkanlarını kaybetmeleridir. Yani yaşanılan göç hareketinin temel sebebi kıtlık olarak bizim karşımıza çıkıyor. İnsanlar bulundukları bölgede geçim kaygısı içerisine düşüyorlar veya geçinemiyorlar ve daha iyi imkanlar olan başka bölgelere göç etmek zorunda kalmışlardır. Ege göçlerinden bir tanesi İlliryalılar İtalya'ya göç etmiştir arkadaşlar. İkincisi ise Dorlar. Dorlar Balkanlar üzerinden Yunanistan'a gelmişlerdir. Dorların baskısından kaçan kavimler ise Yunanistan'ın Ege kıyılarından ayrılıp Denizler kavimleri adını alarak bolluk memleketi olarak bildiğimiz Anadolu, Kıbrıs, Suriye ve Mısır'a doğru göç etmişlerdir. Şimdi arkadaşlar Yunanistan'da Dorların istilasından kaçan Akalar Batı Anadolu'ya göç etmişlerdir.
Ve Akalar bu bölgede yaşayan yerli halkla kaynaşıp şehir devletlerini oluşturdular. İzmir ile Büyük Menderes arasında kalan bölgeye ise arkadaşlar haritada da gördüğünüz gibi İonya adını da vermişlerdir. İlliryalılar, Dorlar batıdan Anadolu kıyılarına doğru göç etmişlerdir diyeceğiz. Yani İtalya'ya ve Anadolu kıyılarına. Ege göçleriyle gelen kavimlerin saldırıları başta olmak üzere Doğu Akdeniz kıyılarındaki yerleşmeler tahrip edilmiştir. Yani zarar verilmiştir. Bu süreçte Anadolu'daki Hitit devleti yıkılırken Hitit topraklarında yerine ufak tefek küçük devletlerin de kurulduğu bilinmektedir. Yani yaşanılan göç dalgasıyla Anadolu'ya geldiler ve Anadolu'daki güçlü devlet olan Hititler bu süreçte yıkılma sürecine girmiştir. Kavimlerin ele geçirmek istediği ülkelerden bir tanesi de Mısır olarak bizim karşımıza çıkıyor. Fakat Mısır devleti buna izin vermedi arkadaşlar. Özellikle Mısır Firavunu giriştiği mücadeleyi kazandı ve Mısır'ı ele geçirmek için göç dalgasıyla Mısır'a gelmek isteyenlerin birçoğunu vergiye bağlamıştır, sınır boylarına yerleştirmiştir. Yani göç hareketi sonucunda Anadolu'daki Hititler yıkılırken Mısırlar yıkılmamıştır. Mısır Firavunu girmiş olduğu mücadeleyi kazanmış, göç edenlerin birçoğunu vergiye bağlamış ve sınır boylarına yerleştirmeyi başarmış. Doğu Akdeniz kıyılarına gelen kavimlerden bazıları ise kıyıya çıktıkları yerlerde tutunmaya çalıştılar. Filistler bugünkü Filistin'in güneyine, Zakkalar ise arkadaşlar bugünkü Filistin'in kuzeyine yerleşmişlerdir diyoruz. Balkanlar üzerinden karayoluyla Marmara Denizi kıyılarına gelenler de var ki bunların adı Traklardır arkadaşlar. Bugünkü Trakya ismi de buradan gelmektedir diyebiliriz. Evet sevgili gençler, şimdi İç Asya'da yaşayan Türkler iklim değişikliği sebebiyle geçim sıkıntısına düştü ve göç etmişlerdir. Türkler M.Ö. 16. yüzyıldan itibaren ana yurtları olan Orta Asya'dan çıkarak Çin, Hindistan, Ön Asya, Kuzey Afrika ve Avrupa'ya doğru hareket etmişlerdir. Türkler gittikleri yerde devletler kurmuşlardır ve Türk kültürünün yayılmasını sağlamışlardır. Türkler atı evcilleştirmeyi, maden işlemeyi, besinleri saklamayı ve dokumacılığı göç edip gittiği bölgedeki insanlarla girmiş oldukları etkileşim sonucunda başka kavimlere öğretmişlerdir. Devlet yönetimi ve ordu teşkilatı konusunda da Türkler gittikleri yerdeki kavimleri etkilemişlerdir diyeceğiz.
2. Bugünkü konumuzun ikinci başlığı ilk çağda Yahudi sürgünleri arkadaşlar. Şimdi Yahudilerin kutsal kitabı Tevrat'tır. Tevrat'ta Yahudilerle ilgili en eski bilgilere ulaşabiliriz. Yahudiler İsrailoğullarından geldiklerine inanırlar. Ve Yahudiler Mısır'da yaşarken dini inançları sebebiyle Mısır kralının yani Firavun'un baskısına uğramışlar. Firavun'un baskısı sonucu Yahudiler peygamberleri Hazreti Musa liderliğinde Mısır'dan ayrılmışlardır. İstikamet orada var arkadaşlar. Yani Mısır'dan ne tarafa doğru göç ettikleri ve buradaki fotoğrafta da o meşhur Hazreti Musa'nın denizi Firavun'dan kaçarken denizi ikiye ayırma olayı çizilmiş. İsrailoğulları çölde ortalama 41 yıl dolaştıktan sonra bugünkü Filistin topraklarında İsrail Krallığı adıyla bir devlet kurdular. Bu devlet Hazreti Süleyman ölümünden sonra İsrail ve Yahudi devletleri olmak üzere milattan önce 933 yılında ikiye ayrıldı. Kuzeydeki İsrail devleti milattan önce 722 yıllarında Mezopotamya'dan gelen Asurlu devleti tarafından yıkıldı. İsrail halkı ise İran içlerine ve İran kuzey bölgelerine sürgün edilmiştir. Güneydeki Yahudi devleti ise bir süre Asurlulara bağlı bir devlet olarak varlığını korudu. Milattan önce 586 yılında ise Babil Kralı 2. Nabukadnezar tarafından bu güneydeki Yahudi devleti işgal edildi. İşgal sırasında Yahudilerin kutsal saydığı Süleyman Mabedi yıkılmıştır. Yoksul ve çiftçilerin dışındakiler Babil'e sürgün edilmiştir. Fotoğrafta da arkadaşlar Yahudilerin Babil'e sürgün edilişini anlatıyor. Arkada bir Babil askeri ve önde de eşyalarını toplayarak bölgeyi terk eden Yahudileri görmektesin. Perslerin milattan önce 539'lu yıllarda Babil devletini yıkmasıyla Yahudiler tutsaklıktan kurtuldu. Yani Yahudiler için Babil sürgünü sona erdi. Yahuda bölgesine gelerek mabetlerini yeniden inşa ettiler. Bölgenin milattan önce 333'lerde Büyük İskender tarafından, ki Makedonya kralıdır kendisi, dünyanın büyük bir kısmını ele geçirilmiştir arkadaşlar. Büyük İskender tarafından ele geçirilmesinin ardından önce İskender, sonra da Roma İmparatorluklarının egemenliğini buradaki Yahudiler tanımışlardır.
Yahudiler Roma İmparatorluğu idaresi altında önce rahat ettiler. Fakat daha sonra bölgeye atanan Roma valisi kendilerinden yüksek vergi alması ve haksız yönetimi üzerine Yahudiler bu sefer Roma'ya isyan etti. Milattan sonra 66 yılında başlayan bu isyan, milattan sonra 70 yılında Kudüs'ü işgal eden Roma kuvvetlerinin Süleyman Mabedi'ni yıkmasıyla sona erdi. Bakın Süleyman Mabedi ikinci defa burada ne oldu arkadaşlar? Yıkılmıştır. İsyanın bastırılması sırasında Yahudilerin pek çoğu hayatını kaybederken bir kısım Yahudi de köleleştirilerek Filistin'den uzaklaştırılmıştır. Yahudilerin Roma'ya karşı ikinci isyanları milattan sonra 132 yılında başladı. Bu isyanı bastıran Roma idaresi artık Yahudilerin Filistin'e girmesini tamamen yasaklamıştır diyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü maddemiz ilk Hristiyanların Roma İmparatorluğu baskısından kaçmaları arkadaşlar. Biliyoruz ki Hristiyanlık ilk defa ortaya çıktığı süreçte Roma devleti bunu kabul etmedi. Tamam, daha sonradan Roma İmparatorluğu da Hristiyanlığı din olarak kabul edecek ama ilk başta Hristiyanlık diniyle Roma İmparatorluğu mücadele etmiştir. Hatta Roma'nın baskısından kaçarak Anadolu topraklarında da gizli gizli mabetler inşa ettiklerini biliyoruz ki Kapadokya bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Hristiyanlar ilk çağda dini inançları sebebiyle baskıya uğramışlardı. Hristiyanlığın peygamberi Hazreti İsa, İmparator Augustus zamanında Roma eyaleti olan Filistin'de dünyaya gelmiştir. Gördüğünüz görselde İsa'ya ait olduğu düşünülen görseldir. Hazreti İsa'nın ahiret inancına dayanan Hristiyanlığı yayması Yahudi ve Romalıların tepkisini çekecektir arkadaşlar. Çünkü çok tanrılı dine inanan Romalılara göre bütün hayat ve mutluluk bu dünyada vardı. Diğer yandan Roma siyasi ve sosyal eşitsizlik üzerine kurulmuş, güçlü olanın zayıf olana egemenliği altında kaldığı bir imparatorluktu. Yani Hristiyanlığın getirdiği bazı değerler Roma'nın sağladığı düzene aykırıydı. Bu sebepten dolayı Romalı idareciler Hristiyanlığın eşitlik ilkesini kendileri için tehlikeli buldular. Bundan dolayı Hristiyanlığın yayılmasını önlemeye çalıştılar. Fakat bunu başaramayacaklar arkadaşlar.
Hazreti İsa'dan sonra Hristiyanlığı yayma görevi Havarileri tarafından üstlenildi. Özellikle Havari Aziz Paulus Hristiyanlığın evrensel bir din olduğunu söyleyerek yalnızca İbranilere ait olan Yahudiliği reddetti. Şimdi arkadaşlar Yahudilerde şöyle bir şey var. Yani İbranilerde yani Yahudiliği yani Museviliği sadece kendilerine geldiğine inanıyorlar. Yani dini millileştirmişler. Hani Yahudi olunmaz, Yahudi doğulur demişler. Ama Hristiyanlık dini içerisinde Hristiyanlık diyor ki tüm herkese geldi. Yani Hristiyanlık evrensel bir dindir. Bu yüzden Yahudilerle bu konuda Hristiyanlar aslında bir çatışma içerisindeler. Bunun üzerine kendisiyle birlikte ilk Hristiyanlar Yahudiler tarafından sürgün edilmiştir. Kudüs'ten bunları çıkartıyorlar arkadaşlar. Yani Havari Aziz Paulus'u çıkartıyorlar. Paulus Hristiyanlığı Anadolu'da ve Yunanistan'da yaymaya başladı. Ama Roma'ya geldiğinde de Aziz Paulus öldürülüyor arkadaşlar. Hristiyanlık ilk başta fakir ve köle kesimi içerisinde yayıldı. Hani eşitlik iddiasında bulunduğu için. Hristiyanlığın çoğalmasına karşılık Roma'da da baskı bir o kadar artacak. Bu baskılardan Hristiyanlar kaçarak Anadolu'daki Kapadokya başta olmak üzere kırsal kesimlerdeki mağara ve korunaklı yerlere sığındılar ve buralarda ibadethanelerini yaptılar. Mesela fotoğrafta gösterdiğimiz ilk Hristiyanların Kapadokya'da kayaları oyarak yapmış olduğu bir kilise kalıntısı. Şimdi bugün Anadolu topraklarını gezerseniz çok ücra köşelerde, çok gizli yerlerde kilise görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela kayaları oymuşlar, gizli yapmışlar. Çünkü kimin baskısından kaçıyorlar? Roma İmparatorluğu'nun baskısından kaçıyorlar. O yüzden yani şaşırmayın, köyünüze gittiğinizde, başka bir yere gittiğinizde çok gizli bir yerde bir mabet görürseniz bu adamlar bunları niye yaptılar? Roma İmparatorluğu'nun baskısından kaçmak için. Neyi yaşayabilmek için yaptılar? İnandıkları Hristiyanlığı yaşayabilmek için diyeceğiz. Hristiyanlık zaman içerisinde asiller arasında da yayılmaya başlayacak. İlk başta köle ve fakirler, daha sonra asiller içerisinde de yayılmaya başlıyor. Roma devleti tüm yasaklara rağmen Hristiyanlığın yayılmasını engellenemeyeceğini görünce Roma tutum değiştirmek zorunda kalıyor. Ve İmparator 1. Konstantin 313 yılında Milano Fermanı ile Hristiyanlığı Roma topraklarında serbest bırakıyor. Şimdi bakın, Milano Fermanı bizim için çok önemli.
Milano Fermanı'nın önemi Hristiyanlık Roma topraklarında artık serbest bir din oluyor arkadaşlar. Bu birinci Konstantin de bugün İstanbul'un kurucusu olarak, yani Konstantinpolis'in kurucusu olarak kabul ediliyor arkadaşlar. 325 yılında da İznik konsülünü toplayarak Hristiyanlık içindeki çeşitli tartışmalara çözüm bulmaya çalıştılar. Yani hani Hazreti İsa'nın havarileri dünyanın dört bir yanına dağıldı ya, yani kutsal kitapları İncil, birden fazla İncil ortaya çıktı. İznik konsülünde de aslında dünyanın farklı bölgelerinden gelen İncil'lerden birbirine benzeyenleri ortaya çıkartarak kargaşayı Hristiyanlık dini içerisindeki tartışmalı konulara son vermeye çalışmışlardır. Böylece Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığı resmi din olarak kabul etmesinde önünü aslında bu şekilde açmıştır diyeceğiz. Yani Roma İmparatorluğu ilk başta Hristiyanlıkla uğraştı, yayılmasını engellemeye çalıştı. Ama zaman içerisinde bunu engelleyemediği gibi bir de resmi din olarak da kabul edecektir. Bir diğer konu başlığımız ilk çağın tüccar kavimleri arkadaşlar. Burada Lidyalılardan bahsedeceğiz, Fenikelilerden, Asurlulardan ve Semerkant bölgesindeki Soğutlardan bahsetmeye çalışacağız. Bunlardan birincisi Mezopotamya uygarlığı olan Anadolu'yla yaptıkları ticaretle Anadolu'ya yazıyı getiren Asur uygarlığından bahsedelim arkadaşlar. Şimdi Asurlular bir Mezopotamya uygarlığıdır. Anadolu'yla ticaret yapmışlardır. Anadolu'nun kalay ihtiyacı Mezopotamya uygarlığı olan Asurlar tarafından karşılanmıştır. Karayoluyla yapılan ticarette eşek kervanları kullanılmıştır. Yani deniz ticareti burada söz konusu değil. Yapılan ticaret gelişince Asurlular Anadolu'da pazar adı verdikleri karum denilen çarşılar, pazarlar kurmuşlardı. Şimdi tahtaya bakın arkadaşlar. Burada Kayseri Kültepe'deki Kaniş Karumunu görüyorsunuz. İlk çağdan kalma bir yapı. Yani burası Asurluların Anadolu'da kurduğu pazar yerlerinden bir tanesidir. Asurluların Anadolu'da kurdukları karumların en büyüğü, deminden de fotoğrafta gösterdiğimiz Kayseri Kültepe'deki Kaniş'tir. Bunun yanı sıra Çorum Hattuşaş'ta, Konya Karahöyük'te, Yozgat Alişar'da Asur karumları vardı ve bunların hepsi Kayseri Kültepe'deki Kaniş karumuna bağlıydı. Yani ticaret merkezi olarak kabul ettikleri yer Kayseri Kültepe'ye Kaniş Karumu. Karumlarda yapılan kazılarda Asurlu tüccarların yazdıkları çok sayıda ticari mektuba rastlarsınız. Anadolu'da milattan önce 1950 ve 1750 1750 yılları arasında geçen döneme Asur ticaret kolonileri devri de denilmiştir. Ticaret sayesinde Asurlular Sümerlerden gördükleri çivi yazısını, yani yazıyı Anadolu'da ticaret amaçlı kullanarak Anadolu'yu tarihi devirlere de Asurlular geçirmiştir diyeceğiz. İkincisi, Doğu Akdeniz uygarlıklarından biri olan ticaret ve alfabe geliyor benim aklıma. Fenikeliler arkadaşlar. Yani Fenikeliler deyince benim aklıma bir, deniz ticareti geliyor. İki, ilk harf sistemine dayanan alfabe geliyor arkadaşlar. Fenikeliler milattan önce 3000'li yıllarda Doğu Akdeniz kıyılarına yerleşti ve burada şehir devletleri halinde denizci bir kavim olarak yaşadılar. Sedir ağaçlarından sağlam gemiler yaptılar. Özellikle Lübnan dağlarından elde ettikleri sedir ağaçlarından çok sağlam dayanıklı gemiler yaptılar. Doğudan Suriye şehirlerine gelen ticari malları Akdeniz'in batısına taşıyarak deniz ticaretinde Fenikeliler güçlendi. Akdeniz ticaretiyle zenginleştiler. Yunan denizcilerinin en büyük rakipleri Fenikelilerdir arkadaşlar ve Fenikeliler deniz aşırı ülkelere gidip burada ticaret kolonileri kurmuşlardır. Kıbrıs, Girit, Sardunya ya da Sardinya ya da Sicilya gibi büyük adalarda ticari üsler kurmuşlardır. Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek Atlas Okyanusu kıyılarına ulaşmışlardır. Ve bakın haritaya, Kartaca denilen şehri kurmuşlardır Tunus'ta arkadaşlar. Bir şu var çünkü ileride Roma İmparatorluğu ile Kartaca Pön Savaşlarını yapacak. Yani Roma Kartaca bölgesini sömürmeye çalışacaktır ki Pön Savaşları dünya tarihindeki ilk sömürgeci savaşlar olarak bizim karşımıza çıkar. O yüzden ileride güçlenecek olan Roma İmparatorluğu'na rakip olacak olan Tunus'taki Kartaca şehrini Fenikeliler kurmuştur diyeceğiz. Üçüncüsü, tüccar kavimlerden Lidyalılar arkadaşlar. Bir Anadolu uygarlığıdır Lidyalılar. Özellikle Lidya ekonomisi tarıma ve kara ticaretine dayanıyordu. Mezopotamya'dan Anadolu'ya uzanan kral ticaret yolu üzerinde doğuda Asurlularla batıda İyonlar arasında transit ticaret yaparak Lidyalılar zenginleşti. Başkentleri Sardes'te akan Paktalos Irmağı var arkadaşlar, eski ismi. Bu Paktalos Irmağı'nın alüvyonlarındaki elektron denilen altın ve gümüş karışımını kullanarak dünya tarihindeki ilk madeni parayı, yani sikkeyi icat etmişlerdir. Fotoğrafta da Lidyalılara ait olan bir sikke vardır. Yani Lidyalıların parası vardır.
Şimdi madeni para ile takas yöntemi bitiyor artık aslında. Yerine taşınması kolay bir değişim aracı olan para kullanılıyor. Arkadaşlar, paranın icat edilmesi ticareti hızlandırmıştır ve insanları daha çok zenginleştirmiştir aslında. Şimdi fotoğrafa bakın. Eskiden adam işte öküzünü veya hayvanını alıyor götürüyordu pazar yerine, buğday alıp geri geliyordu. Ama şimdi artık taşınması kolay para denilen şeyi alıyor ve ürününü bunun karşılığında alıyor. Halka açık pazarlar kurarak alışverişi günlük hayatın bir parçası haline Lidyalılar getirmişler. Yani eski AVM'leri kurmuşlardır diyebiliriz. Lidya kralları tüccarları yakınlarında bulundurmuşlar ve devlet ile ticareti bütünleştirmişlerdir. Para konusunda bu kadar hızlı olan bir devletin de askeri anlamda da ücretli ordular kurması da normaldir diyeceğim. Dördüncüsü Soğutlar arkadaşlar. Bu biraz Orta Asya'ya yakın bir coğrafyada, yani Türkmenistan coğrafyasında Semerkant dediğimiz bölgede kurulan bir devlet. Seyhun ve Ceyhun nehirlerinin arasındaki bölgeye Soğdiana denilmiştir. Soğutlar şehir devletleri halinde yaşadılar. En büyük şehir devletleri Semerkant'tır. Soğutlar 5. yüzyılda Akhunların, sonra da Kök Türk Devleti'nin egemenliği altına girdiler. Tüccar bir topluluk olan Soğutlar Orta Asya, Çin ve Bizans topraklarına yayıldı. Gittikleri yerlerde ticari koloniler kurdu, geniş bir ticaret ağı meydana getirdiler. Böylece İpek Yolu üzerinde de ticaret anlamında söz sahibi oldular. Soğutlar önce Köktürk, sonra Uygurların İpek Yolu üzerinde sağladığı huzur ve emniyetten yararlanarak ticaret yaparak zenginleştiler. Böylece Maveraünnehir bölgesini ticaret ve kültür merkezi haline getirdiler. Türkler ile Soğutlar arasındaki ilişki ticaretin yanı sıra siyasi ve kültürel boyutlara da ulaştı. Mesela Türkler Sasanilere karşı Bizans'la ittifak kurmak isteyen Köktürk Devleti bu amaçla Bizans'a, İstanbul'a bir elçilik gönderiyor, heyet gönderiyor ve bu heyet içerisinde Soğutlu tüccarlar vardır. Yani Türklerle Soğutlar ticari ilişkilerin yanında siyasi ve kültürel ilişkiler de kurmuşlardır diyebiliriz. Türklerin ilk yazılı metinlerinden olan Bugut, tahtada var arkadaşlar, yazıtı Soğut alfabesiyle yazılmıştır. Hatta Uygur alfabesi Soğut alfabesinden yararlanılarak oluşturulduğu da biliniyor sevgili gençler. Şimdi arkadaşlar burada 9. sınıfın 6. hafta konusunu, yani tarihi göçlere ve tüccar kavimler konusunu bitiriyoruz. Bu dersimi size EBA üzerinden 6. hafta olarak göndereceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.